Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün süper bir Aranture oynuyoruz. Söyleyemedim bu arada arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi e, bütün gizli yerleri göstereceğim. Hayvan sesi mi geldi? Ben mi yanlış duydum? Şimdi bütün gizli yerleri göstereceğiz.
Oha lan, o sende var mı?
Şimdi ilk başladık arkadaşlar. E, bunu böyle yapınca bu geliyor, eskiden olmuyordu ama şimdi yeni, yeni iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dörtte oluyor, iki bin yirmi üçte olmuyor. İkinci gizli yerimizde bu. Geliyoruz, böyle bir tane arkamızda oluşan bir tane hayvan var. O o o bizi o bizi hayatımızı kurtarıyor. Ee, bildiğinize göre. O hayvan sesi mi geldi? Bana mı yanlış? Şimdi ondan sonra ikinci, üçüncü gizli yerimizi göstereyim hemen. Hemen göstermem lazım çünkü şarjım her an bitebilir. Şarjım kaç bu ara? Bekleyin mi? Yediymiş. Okey. Bu arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi yorumlara yazın. Herkes yorumlara yazsın. Burada okuyabil oku, okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz.
Benim telefonum mu?
Şimdi yukarı gidiyoruz.
Şimdi
Dört, beşinci gizli yerimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu buradan gidiyoruz. Gelin. Şöyle gidelim. Şöyle bak. Hiç şöyle bak. Şimdi şimdi gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz.
Duyduk duymadık demeyin.
Bütün arkadaşlarımız duysun. Bakın bir tane burada var. Bundan üç tane üç tane var ama ben iki tane biliyorum. Yani onlara göre şu an altı, beş mi oldu, altı mı oldu bilmiyorum. Bir tane daha yumurta var. Onu göstermeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. <laughs> Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hadi bakalım kız.
Şimdi gidiyoruz. Lan dur, yanlış bastım. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar bu küfür mü ediyor? Oyun mu oynuyor belli değil.
yürütmüyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. Burada bir tane yumurta var. Kafamız gelirmiş. Bu ara.
Atın mı? Gelir miydi?
Bu ara arkadaşlar siz abone oldunuz mu?
Başka
Ben bu emeğe yıllar verdim be.
Sen Selçuk kavurma, kavurmacı önceki ne?
Şurada bir tane var. Şurada bir tane daha var.
Bütün Selçuk Ne?
Şimdi arkadaşlar çıkalım.
Ne yapıyorsun? Kanka ya tamam. İstemiyorsan ufak Selçuk kavurmacı tamam.
Hayır istiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Tamam
Lan ne oluyor? Ne tabii.
Tabii kullanırsın.
Pır pıtı pim.
Buradan
Ta, kanal ne oldu?
Siz kaç beyin çürümeleri biliyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.
hayatımın kendi araçları Tamam mı?
Sizden çok abone istedim bugün.
Buna bak.
Çünkü ilk abonem bu.
Buna basınca videoyu başlatıyorsun.
Ay ilk ilk neydi lan?
Videoda İlk videom bu.
İlk, ilk videom bu.
Kartın arkadaşlar oluyor ama videoyu gösterebiliyorsun.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha güzel bir. Gelin arkadaşlar. Geliyoruz.
Olmaz artık olmaz.
Geliyoruz.
Kaleyi Ondan sonra videonu sonra bir tane da geliyor.
Böyle geliyoruz. Arkadaşlar. Ondan sonra böyle gidiyoruz.
Kaleyi açıyorsun.
Arkadaşlar böyle basıyorsunuz.
Burada bir sürü arena göstergeleri
Uuu, gidebiliyorsunuz. Bu taba bakma.
beş yüz. Başka bölüm olmuyor. Kapıyı silme. Tamam, ondan sonra Y T Studio'ya giriyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar
Geçtik. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi.
Ha?
İyi abi. Vallahi ben öğretiyorum bunu. Biz kendi
Arkadaşlar.
Aferin.
videoyu yüklüyoruz ya.
Ne yapıyorsun?
Ben öyle yapacağım.
Bir
Y T Studio'ya giriyorum. Buradan yüklüyorsun videoyu böyle bekleyeceksin.
durun bekleyin. Biraz komik değil mi?
Bastığında videoyu tamam. Tamam hadi girsin mi?
Arkadaşlar.
Tamam hangisi?
Şimdi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben de
Herkes ayağa kalksın. Burayı bir yapabilir miyim bilmiyorum ama.
Y T yapacağım. Tamam.
Bunu ilk kez yapıyorum.
Abi biz
Kafam oynuyor. Bekle. Sende ne yok? Şşt, benim üstümde sende ne yok?
Tamam.
Top mu yok?
Konuyu ya bende yok o. Ama kanka bir şey diyeceğim. Sen ya şunu yaptıktan sonra bak şunu yaptıktan sonra iki dakika bana. Vallahi videoyu kapatmayacağım.
Tamam arkadaşlar. Anam ne oldu be? Kırıldı kalbim. Oğlum benim de kafamda iki dakikadır oynuyor. Nasıl? Nasıl oynuyor? Bebeğim.
Tamam hazır mı? Tamam.
Nasıl?
Hepsi hazır mı? Bir saniye.
Durun arkadaşlar bekleyin. Anam öldüm gittim Ankara.
Fotoğraf çektim, fotoğraf.
Oğlum ben, ben niye böyle oluyorum ya?
Şimdi
Arkadaş. Arkadaş.
Yazdık fotoğraflar.
Altı beş.
O da değil.
Ay ya çıkacağım, boş ver.
Ee, kanka.
Eee ya.
Bu, bu kameradan bir de yapalım.
Ta, ta arkadaşlar bir tane daha güzel göstereyim hemen.
Kamera nerede?
Gelin bakalım. Buraya giriyoruz. Buraya geliyoruz.
Hadi yapalım.
Oha hayvan gibi. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada bir tane şeyimiz var. Burada bir tane şeyimiz var. Yukarı çıkıyoruz. Ay dur sen burada bir bekle abicim. Bekleyebilir misin?
Şimdi Y T Türkiye'ye giriyoruz.
Geliyoruz. Ne oluyor? Neyse boş verin. Boş verin.
Bismillah
Geliyoruz. Fare. Buraya şey yap.
Gösterdim mi?
Oha hayvan gibi.
Dinlemedin mi lan sen beni?
Şu. Arkadaş şimdi aşağı iniyoruz.
Al.
Oha ne oluyor reis? Reis.
Seyahatler düşünceler ait.
Abi abi.
Tamam şimdi nasıl nasıl Allah belanı versin, sana o kadar öğrettim ya.
Abi. Ay. Arkadaşlar. Şimdi
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, tövbe estağfurullah.
bu çocuk öldürür.
Bir saniye ver, bir saniye. Kanka bir saniye ver, bir saniye.
Arkadaşlar.
Bir saniye lan, durduracağım. Ay kız.